Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine tavuk pazarındayım ama civciv sezonunun açılıp açılmadığı ile ilgili birçok arkadaşımız soru sormuş. Bakalım açılmış mı? Hadi geçelim. Evet, yerde yatan 3-5 tavuk bizi karşıladı. Sahibi yok. Tamam, tamam, sakin arkadaşlar. Allah maşallah arkadaşlar, her yer civciv. Maşallah maşallah maşallah. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Civcivler gelmiş pazara. Her yer civciv.
Geldi.
Kaç lira?
5 lira 3 lira abi.
3 lira mı? Allah Allah. Nedir bunların cinsi?
Plymouth.
Plymouth bunlar.
Evet.
Siyahlara Plymouth, sarılar
Sarılar da kırmızı horoz diye geçiyor.
kırmızı horoz diye geçiyor.
Evet.
Horoz mu bunların hepsi?
Heh. Şunlar horoz.
Hepsi horoz.
Horoz.
Tamam, fabrikadan seçilmiş olan horozlar.
Horozlar.
Ustam doğru bir şekilde söyledi. Helal olsun.
Sıkıntı yok yani.
<laughs> Aynen. Bunlar biraz daha büyümüş. 5 liraya bunlar iyi ha. Baya baya kendini kurtarmış bunlar.
Bunlar da 2 hafta sonra olacak onlar yani.
Değil mi? Hızlı büyür.
2 hafta sonra aynı.
Aynen. Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun.
Aleyküm abi hoş geldin. 3 lira var.
İyi ya. 3 lira, 5 lira. Genç atakslar. Atakslar kaç liraydı ya geçen hafta? 20 lira mıydı? Ne diyorlardı? Kaç lira atakslar? 30 lira. Kaç aylık bunlar?
3,5 aylık abi.
3,5 aylık. 3,5 aylık atakslar 30 lira.
Mayıs'ta kılavuz atmaya başlar. Sana hangisini gösterecek?
Güzel ya maşallah. Ha, burada biraz daha civcivin bir tık büyüğü var. Bakayım bunlara ne diyecek? 4 mü 5 mi?
Bak böyle sıfır kuyruksuzlar horoz. Abi böyle uzun kuyruklar dişi. O şekilde sana seçeriz, yardımcı oluruz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Kaç lira oldu civcivler?
8 lira.
8 mi?
Evet.
8 lira. Türü ne bunların?
Saso var, Saso kırması var, Sussex var, Plymouth var, Astrolog var.
Sussex nerede?
Beyazlar hepsi Sussex'tir.
Allah Allah.
Tabii. Daha günü ufak olduğu için rengini belli etmiyor.
Sussex de çok iyi.
Aynen.
Vallahi çok iyi Sussex de. 8 lira demiş.
Güzel. Civciv sezonu açılmış. Hayırlı uğurlu olsun.
Aynen öyle. Sağ olun.
Bereketli olsun.
Teşekkür.
Ha, ördek de gelmiş.
Ha, ördeklerimiz de var.
<laughs> Ay maşallah. Ördek 10 lira.
Aynen.
Bildin mi? <laughs> Ya bunların ben 3 lira 5 lira olduğunu biliyorum ya. Vay be. Karışık ama ördekler ha. Bak şunlar yeşil ördek. Şunlar Pekin ördeği. Ya çok hızlı büyüyor zaten ya.
Ördek, kaz öyle bir ya.
Uuu. Yani haftaya var ya bunun 2 katı olur.
Ölmüyor da kolay kolay ölüm yok.
Yok yok yok, ben ördek çok tavsiye ediyorum. Ördek herkese tavsiye ediyorum ben. Ördek güzel hayvan. Hastalığı da yok doğru düzgün. 10 liraya iyi. Ne yapacaksın? Öyle oldu yani. Daha ucuzu da yapacak bir şey yok. Piyasa öyle oldu. Etlikler, evet, tavuklar, horozlar. Maşallah. Allah horoza bak. Halis abi nerede Halis abi? Aha, hindiler de gelmiş. Hindi palazları. Ha, burada da var ördek. Oo, maşallah maşallah. Tam sezon başlamış arkadaşlar. Her şey bol. Kış gibi değil. <laughs> Bunlar acaba bu kadar küçük alınsa bir sıkıntı olur mu? Ben böyle almıştım gerçi geçen yıl hindileri. Ya, ne derler acaba buna? Usta şu anda telefonla görüşüyor. Benim tahminim 20 veya 25 der herhalde. Ustam ne kadar hindiler?
Hindiler 30 lira abi.
30 lira. Arkadaşlar duydunuz mu? 30 lira. 20 veya 25 mi der dedik ama 30 lira dedi. Aşılı mı bunlar ustam? Aşısı var mı?
Abi var da yine de yapman lazım.
Yapmak lazım.
Abi.
Aşısı vardır ama diyor alınca diyor aşısını.
Yani pazar malına ne kadar güvenebilir?
Evet. Alınca aşısını yap diyor. Tabii doğru söylüyor. Yetişkin atakslar kaç lira bunlar? 40 lira. Bunlara da 40 lira diyorlar. Oo, maşallah maşallah arkadaşlar bak ördekler şunları içi civciv. Daha biraz da erken geldik bak daha dökülecek buralara yani. Evet, Halis abinin mekanına geldik. Halis abi. Abi teşekkür edebilir miyim? Herkes çok beğendi senden aldığımız tavukları, horozları. Diyor yani teşekkürler, böyle teşekkürlerimi iletiyorum.
Güle hayrını görsün. Biz de onları biz değil ki dedik devamı gelsin diye biz verdik.
Ta Trabzon'a gitti abi ya. Çok teşekkürler abi.
Gitsin abi. Gitsin onun soyundan da ben sana söyleyeyim. Onun içinde bir tavukla horozun isteyecekler abi.
Evet. Çok soran oldu. Çok çok Halis abi. Çok teşekkür ediyorum.
Ha şu var ya.
Heh.
Bak ha şu.
Abi kafesi sığmamış ya.
12 tane.
Maşallah şu. Bu küçük gelmiş ya buna. Boynu yarım. Resmen kafese sığmamış arkadaşlar. Bakın bak, kafası değiyor yukarıya. Bak, <laughs> adam boynu bükülecek. Buna ne istiyorsun abi? Daha genç bu.
O 150 lira.
150 lira, çok genç daha. Dışarı koy ya, adam boynu büküldü ya. Kafese sığmıyor.
Gidiyor, kaçmaz normalde de gittiği için ben şey yapıyorum yani.
Kaçmaz mı? Ha.
Kaçmaz, yok yok. Hele alışsın da.
Ha. Adam maşallah maşallah, bak bak bak. Bak burada daha iyi bir kendini gösterdi bak.
Baş
Evet. Maşallah. Maşallah. Abi çok teşekkürler. Kolay gelsin. Ama var ya, o videoyu attık, çok o kadar isteyen var ki ne. İsteyen isteyene. <laughs>
İsteyen varsa, damızlık isteyen varsa şu babayı da verelim.
Ha, damızlık.
Evet.
Hay maşallah. Adama bak hele. Bu damızlık ne kadar?
Abi o da 200 diyorduk, 150'ye biter abi.
200 diyoruz ama 150'ye diyor bir damızlık olarak. Maşallah maşallah maşallah. Duruşa bak hele. Tamam. Halis abiye ulaşmak isteyenler bana mesaj atsın. Halis abinin bilgisi bende var. İletişim kurdururum.
Baba isteyen varsa da öyle çok yani, sana onu söyleyeyim.
Aha. Tamam. Tamam abi. İsteyene ben sen numaranı veririm. Devam edelim arkadaşlar. Yine Hint horozlarımız, tavuklarımız pazarların kenar kısımlarında tek tek, sahipleri yok burada. Maşallah maşallah. Ne diyoruz bu adama? Kaç lira bu adam?
Bu adam 350.
350 lira. Senden tavuk aldık, hatırlıyor musun?
Aldım, beni de şeye, piyasaya vermişsin.
Verdik tabii. <laughs> Ta Yozgat'a gitti senin o tavuk, biliyor musun?
Doğrudur abi.
Bu 350 lira. Özelliği nedir? Genç olması, yakışıklı olması, <laughs>
Nesli temiz, nesli.
Nesli temiz olması. 350 diyor arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Çek. Bak kafaya bak hele maşallah. Neye bırakın peki bunu? Kaç liraya verirsin bunu? Alıcısına, gerçek alıcısına. 300'e. Maşallah. O zaman bereketli olsun. Hayırlı işler.
Eyvallah kardeş.
Önemli olan kötüyün öğret.
Burada da bir arkadaş var. Bu arkadaşın biraz yaşı var. Bu arkadaş kaç lira?
Bu arkadaş 150 lira abi.
150 lira.
120 lira abi.
Ne vuruyorsun ha? <laughs> Bir tane tavşan. Aha, ördekler. Ya bunlar da çok küçükmüş ya. Hani suyu bunların? Bak su arıyorlar. <laughs> Kaç lira? 7,5. Aa, bak bir tık daha uygun. Biraz daha küçük herhalde bunlar. Çok hızlı büyüyor. Çok çok çok. 7,5 lira. Burası da yine karışık. Aha, burada da civcivler 3 lira. Kaç lira? 3 lira mı? Horoz. Horoz aynen. Evet. Fabrikalardan seçilen bu arkadaşlar büyüyünce horoz olacak. 3 liraya. Güzel. Sezon 3 liraya açıldı bakalım. Bu abimiz de böyle güvercin getirmiş herhalde. Kutunun içerisinde. Biraz kutu küçük olmuş ama görükmüyor ama neyse alıcısı olursa. Hep güvercin mi? Ha. Abimiz bir kafes mafes yapmamış. Abi böyle zor olur ya. Vatandaş bakamaz.
Ya bunlar satıldı zaten de.
He.
Onlar atar.
Bunlar mı satıldı?
Aman ha kaçırdı.
Sen mi aldın?
Yok benim oğlum.
He. Nerede sahibi?
Gidecek ya.
Gidecek. Tamam. Kolay gelsin o zaman. Güvercin ve tavuk bir aradaysa bu Mehmet abinin mekanıdır. Kafeslerinden de tanıdım zaten. Arkada bir sürü güvercinler, tavuklar. Burada da yine.
Ha ben sana buldum. Bunu al götür.
Burada da bir horoz var. Atakslar. Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler. Kaç lira atakslar?
40 lira abi.
40 lira. Aynı ya. Bak karşı tarafta da 40 lira diyordu. Burada da. Aynı. Aynı fiyata. Arkada da hindi var, ördek var. Şu Amerikan fısfıs ördeğini ne zaman alacaksın diye soran arkadaşlarımız var. Ha burada gençten arkadaşlar var. Oo bir sürü ha bak 3 5 6 tane Amerikan fısfıs ördeği var bak. Kaç lira diyorlar acaba?
Bu ördekler ne kadarmış? Dur bakalım.
Abi ördekler dişisi 60 lira, dişisi 40 lira, erkeği 60.
Dişisi 40, erkeği 60 lira diyor.
Yani çifti 100 lira.
Çifti 100 lira ha. Erkeğe nasıl belli oluyor? Bir tık daha mı büyük?
Erkek aynen bir tık daha büyük, ayrı bir de fıs fıs ses çıkar, vak vak değil. Dişisi vak vak eder, erkeğe fıs fıs eder.
Bunlar zaten sessiz.
Aynen. Mesela eline al tut, dişisi vak vak eder, erkeğe fıs fıs eder.
Kaz ne kadar?
Az 75 lira abi. Yerli.
Yerli kaz. Hindiler?
Hindiler abi erkek 170 lira, dişi 150 lira.
170, 150. Lan ördeğe ne kadar dedi ya? Pahalı dedi değil mi arkadaşlar ya? Bilmiyorum da. Çiftine 100 lira dedi ördeğin. Fıs fıs ördeği olduğu için mi öyle dedi acaba? Tamam, bir sonraki videomuzda da inşallah ördek almaya gelelim buraya. Evet. Burada ne var? Tavuk da bu pazarda az ha, Hint tavuğu. Burada bir tane cin horozu var. Evet. Sayın Başkanım bisikleti koyacak yer bulamıyor.
Hoş geldin. Kuş dünyası, tavuk dünyasına hoş geldiniz.
Sağ olun. Başkanım güvercinleri getirmişsin.
Vallahi getirmişim, alıcı yok. Derin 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 düşünüyoruz.
Tavuk pazarı çünkü bu. Kuş. Evet, evet. Rızk Allah'tan.
Cenab-ı Allah boğazı delimişse rızkımızı da verir inşallah.
Evet, evet.
Bütün ümmeti Muhammed'e versin.
Kaç liraya satıyorsun bunları?
Posta 30 milyon.
30 lira.
Postalar 30, postalar 30 milyon.
30 lira, evet.
İspir alacağı 50 milyon. Şöyle iki tane yavrumuz var 20 milyon.
Evet.
Üç tane güzel tavuğumuz var cins.
Bunlar mı?
Evet başkanım, tanesi 80 milyon.
Tanesi 80 lira.
Bir tane minik tavuğumuz var 100 milyon Beşiktaşlı.
<laughs> Beşiktaşlı.
Kara kartal, baksana çok kibar bir tavuk.
Cin horozu, cin.
Evet, kalbi temiz, yüreği temiz.
Hı hı.
Alıcı arıyor, alıcı.
Cin tavuğu.
Başkanım bak seni sevdi, bak sana sen resim çekiyorsun ya, bak sana yüzünü döndü geliyor.
Bak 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 bak. Maşallah sana Beşiktaşlı. <laughs> Başkanım kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Cenab-ı Allah sağlık versin. Allah razı olsun.
Sağ olasın. Teşekkürler.
File kampanya başladı. %50 indirim.
Evet, alalım fiyatları.
Ankara Plymouth'ları 5 lira.
5 lira.
Evet. Bunlar neydi Osman ya?
328.
Ha? Ya onlar 7,5 abi.
Ross 308. 7,5.
Burada keltişler var.
Keltoşlar 7,5 diyor. Az önce arkadaşımız daha yeni pazarını kuruyordu. O yüzden görüntüleyememiştik. Broiler 45 günde 3 kiloyu geçiyor. Kaç lira diyor bunlara? 15 lira. Çıkarsana bir tanesini görelim şöyle. Allah Allah. Bu nasıl bir şeydir ya Rabbil Alemin. Bak ayakta duramıyor bak.
Piliçtir lan bu.
Ayakta duramıyor.
Bildiğin piliç ya. 10 gün daha bak kesiyor.
Şuna bak.
Şuna bak.
Şu an kaç günlüktür bu?
Yok. Yok hadi.
Şu anda kaç günlüktür bu?
Şu anda mı? Şu anda Şu anda 25.
2 haftalık mı? 25 günlük. Bir 20 günü kalmış.
Aynen.
Bu var ya yemliğin önüne oturuyor, oturduğu yerden yiyor. 15 lira arkadaşlar bakın.
Zaten şişmişlerde ne yapalım?
Maşallah. Evet. Civciv fiyatlarını da buradan da aldık. Devam edelim. Evet, bugün civciv sezonunun açılıp açılmadığıyla ilgili birçok arkadaşımız soruyordu. Civciv sezonu açılmış. En küçükleri 3 liradan başlıyor. 3, 5, 8 lira en pahalısı da. Bunlara da 8'er lira diyorlar. Arkadaşımız şunlara Sussex diyor. Şu beyaz olanlara. Bunlar da 8 lira. Şu atakslar güzel, hoşuma gitti ama ha. Genç hepsi bakın arkadaşlar. 30 liraya.
Bundan bir ay ufak abi.
Güzel. Hoşuma gitti yani onlar. Evet arkadaşlar, bugün de sizler için tavuk pazarının son durumunu ve civciv sezonunun açılıp açılmadığını görüntüledim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.